كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kella iza belagatit terakiye. Allah Celle Celaluhu diyor ki hayır hayır, o can boğaza dayandığı zaman, hani can çıkacağı zaman, can çıkacağı zaman ölüm öyle acayip bir şey ki kardeşim, yani namaz kılmayanların e, başına gelecek belalardan ölürken başına gelecek musibetlerin ne kadar kötü olduğunu anladık. Ama normalde de ölüm acısı çok fenadır. Ölüm acısı nasıl bir şey biliyor musunuz kardeşim? Birkaç tane tabiri var. beş yüz tane kılıcın diyor, bak beş yüz tane kılıcın vücuduna aynı anda batırılmış kadar acı çekiyorsun. beş yüz kılıç darbesi. Ve namaz kılmadan ölen kişinin diyor ölüm acısı sanki diyor boğazından doğru dışarı doğru, bak boğazdan dışarı doğru şöyle bir ağaç düşünün, şu kadar bir ağaç ve dikenli. Dikenli bir ağaç. Sanki diyor ölen kişinin diyor ağzından diyor boğazdan o dikenli ağaç çıkartılıyormuş gibi bu kadar şiddetli azap şeklinde ölecek namaz kılmayan adam. Ve Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı bir hayat yaşayan adam. Ve Allah Celle Celaluhu diyor ki o can boğaza dayandığı zaman ve kıyle men râk, tedavi edebilecek kimdir? Yani onu geri döndürebilecek kimdir diyor Allah Celle Celaluhu. Biz bir kişi hakkında ölüm hükmettiğimiz zaman o ölümü ondan kim geri çevirebilir diyor Allah Celle Celaluhu. He? Ecel ne bir an ileri ne bir an geri. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yine söylüyorum. YouTube'u ara sıra açın, ani ölüm videoları izleyin. Bana ilaç gibi geliyor Allah'ın izniyle. İlaç gibi. Ne moral bırakıyor ne motivasyon. Sıfır. Hiçbir şey bırakmıyor. Benim moralim çok bozuluyor böyle ani ölümlere. Niye biliyor musun? Her an ben de ölebilirim. Bak ani ölümleri izleyin. Bir anda ya adam yolda yürüyor, kafasına bir şey düşüyor, tak ölüyor bak. Ya birkaç saniye önce ya. Bak şöyle hesap edin kardeşim. O yolda yürüyen sensin. Yürüyorsun Allah Allah Bismillah, ya da camiye gidiyorsun, ya da mescide gidiyorsun, ya da Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir işe gidiyorsun. O teker, o araba ya da her neyse o ağaç senin kafana düştüğü zaman sen ne diyor, ne yapıyordun? Zikir yapıyordun ya da Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir yere gidiyordun. Senin ölümün Allah'ın izniyle güzel olacak. Ama sen meyhaneye giderken, sen kerhaneye giderken, sen bir harama giderken, sen küfür ede de ona buna karıya kıza baka baka giderken o araba sana çarpsa ne yapacaksın? Ölüm bir, bak bir an ne ileri ne geri. Şu sahnede benim ecelim şu sahnede yazarsa ben küt diye düşer aşağı ölürüm. Küt diye bak, saniye yok ya. Peki buna göre bir hazırlık var mı? Yok. Ölümü düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. Günde yirmi beş defa hakkı ile ölümü düşünen Allah'ın izniyle şehit olacaktır. Şehit hadis var. yirmi beş kere. Adam bir kere düşünemiyor ki hocam diyor moralimiz bozuluyor diyor yani. Moral bozuluyor. Bozma moralimiz diyor. Moralim bozulsun ki ahirete karşı bir teşvik olsun.
Ben ayda bir böyle bir kere yapıyorum. Moralim bozuluyor zaten <laughs> komple. Diyorum boş ver. <laughs> Bozuk adamız. Gerçekten bak ölümü düşünmek bizim işimize gelmiyor. Niye? Abi adam diyor ki lan ölümü düşünürsem namaza başlarım. Namaza başlarsam olmaz diyor. Boş ver diyor. Yapıştır baba. Bak. Bak öyle şeyler var ki mesela adam sigara içiyor. İyi dinleyin burayı. Adama diyorlar ki bak kardeşim bu ilacı kullanırsan sigarayı bırakırsın. Adam tamam diyor. Alıyor ilacı kullanmaya başlıyor. İki gün sonra ne yapıyor? İlacı bırakıyor. Diyor ki az daha sigarayı bırakacaktım diyor bak. Adamın kafa bu. Adam sigarayı bırakmamak için ilacı bırakıyor. Bizde bu kafa var. İşte biz de ölüm düşünmüyoruz abi. Ölümü düşünürsek namaza başlarız. Allah muhafaza diyor neredeyse bak. Gerçekten bu kafa var. Allah korusun diyor böyle neredeyse namaza başlarız diyor. Çünkü diyor ben namaza başlarsam ya benim burada yirmi beş senelik arkadaşım var. Ya sen diyor, bunu, ben bunu çok konuşuyorum. Yine söyleyeyim. Yeni arkadaşlar var aramızda. Onlar için söylüyorum. Ya ben şimdi namaza başlayacağım da ya benim şimdi yirmi beş senelik bir arkadaşım var. otuz senelik bir arkadaşım var. Ya sen düne kadar burada köşe başında işte sigara içiyordun da torba tutuyordun da bilmem ne yapıyordun da hayırdır ya. Bırak oğlum bu işleri ya. Ya tut şu torbayı al şu sigarayı ya. Bize yapıştır üçlü beşli her neyse. Sen ne yapıyorsun abi? Hakikaten ya. Şimdi namaza başlayayım arkadaşım ne diyecek acaba? Namaza başlayayım arkadaşım ne diyecek bana? Hani şey demiyor. Namazı bırakırsam Allah Celle Celaluhu beni ne yapacak demiyor. Ben namaza başlarsam ya ya arkadaşım bunu yapan ana baba da yazıklar olsun ya. Çok mesaj geliyor bununla alakalı. Yani diyor ki babam diyor takke takmama izin vermiyor. Annem sarık sarmama izin vermiyor. Teyzem cübbe giymeme izin vermiyor. Ablam diyor sakal bırakmama izin vermiyor. Ya kardeşim bunlar gavur mu? Çok mesaj geliyor ya. Anam babam diyor camiye yollamıyor. Anam babam sakal bıraktırmıyor. Anam babam cübbe giydirmiyor. Anam babam sohbete yollamıyor. Neler neler. Yok gidersen diyor IŞİD'çi olurmuşsun diyor. Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim ya. Ne hallere düştük ya. Tedavi edebilecek kimdir diyor Allah Celle Celaluhu. Ölüm geldiği zaman sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşarsan böyle göğsünü gere gere ölüme hazırlanırsın. Niye? Sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşarsan Azrail Aleyhisselam sana ölmeden önce sağ kanadından gideceğin yeri gösterecek. Bak sen buraya gidiyorsun ve sen güle güle gideceksin. Ama sen bozuksan sol kanadını açacak. Bak sen buraya gireceksin diyecek. Sen zaten Firavun. Bunun en büyük örneği Firavun'dur. Firavun dört yüz sene yaşadı. Ne başı ağrıdı ne dişi ağrıdı. Bir oturuşta bir deve yedi. kırk gün tuvalete çıkmadı. Ben sizin en büyük Rabbinizim dedi. Gavurlukta son noktayı yaptı. Ve o Firavun Azrail Aleyhisselam gelip ona sol kanadından cehennemi gösterdiği zaman ne dedi? Ben dedi Musa'nın Rabbine iman ettim ama geçmiş olsun. Sen Azrail Aleyhisselam sana kanadını gö- gösterdikten sonra sen buraya gireceksin dedikten sonra ne yapacaksın kardeşim? Onu kim geri çevirebilecek? Allah için ölüyoruz ya.
Biraz kafanıza girsin ya. Bırakın şu boş işleri, manita ayaklarını, araba ayaklarını ya. Bırakın ya, manitam razı olsun, karım razı olsun, arabam parlak dursun. Dükkanımı açayım aman müşteri kaçmasın. Ya kıyamet gelecek. Öleceğiz, gideceğiz, gebereceğiz, toprak mı olacağız arkadaşım, toprak da olmayacağız. Ya cennet ya cehennem. Yok ama yok, vallahi yok, sokaklar rezillik ya. Şu işe bir el atmak lazım arkadaşlar. Bir yerlerden başlamak lazım. Nereden başlarsın biliyor musun? Çok basit bir şey söyleyeyim ben sana. En basit, hepinizin yapabileceği bir şey. Yolda selam vererek başlayın. En basiti. Orada yapamıyorsan kardeşim öl ya. Bak bu kadar açık. Öl yani. Gözüme gözükme. Selam ya. Selamünaleyküm diyeceksin ya. Babana haber diyorsun değil mi? Ih baba ıh memur diyorsun değil mi? Yapıyorsun bunu. Ama kardeşim selamünaleyküm. Bak selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bak selamun aleyküm ya. Böyle başlarsan birkaç gün sonra ya baba sende bir değişiklik var. Hayırdır? O sana gelecek. Ya kardeşim işte bu zamana kadar böyle yaşadık. Bak şöyle yaşadık işte. Ölümlü dünya kardeşim, Müslümanız ya. Bak ölüp gideceğiz kardeşim, hiçbir sermayemiz yok. Amelimiz yok. Sıfırız. O zaman biraz böyle şey olur. Selamla başlayın. Direkt kisveye bürünüp köşe başına geçip namaz kıl lan, oruç tut lan, zikir çek lan, gel lan buraya. Böyle yaparsan kardeşim ağzına bir tane kor adam sana. Yere git lan der. Böyle tebliğ mi olur? Böyle tebliğ mi olur ya? Olmaz. Benim gibi yapmayın kardeşim. Ben burada varım da gerçi siz yabancı değilsiniz. Her neyse. Yapmayın öyle şeyler. Devam ediyoruz. Ve zanne ennehul firak. Can çekişen bunun diyor o ayrılık anı olduğunu anlayacak. He. Tamam diyecek, benim işim bitti. Ben yandım. Ben bittim. Ben mahvoldum. Ölüm geldi. Allah için hiçbir şey yapmadım. Ne namaz, ne abdest, ne gusül, cenabet geziyor sokaklarda. Ve ölüm ona geldiği zaman Azrail aleyhisselam ve bakın Azrail aleyhisselam tek gelmiyor. beş yüz melek de geliyor. beş yüz melek. Azrail aleyhisselam en son gırtlaktan can alıyor. Ölüm meleği ayaktan başlıyor. Ayaktan bele kadar, belden buraya kadar ayrı ayrı melekler geliyor. Ve en son Azrail aleyhisselam gırtlağı sıkıyor. Kalpte ne varsa ağızdan o çıkacak. Sen yirmi beş sene yaşadın, otuz sene yaşadın. Ağzından, kalbinden bir Allah geçmediyse Azrail aleyhisselam gırtlağını sıktığı zaman, o kalbini sıktığı zaman ağzından ne çıkacak sen düşün. Ömür boyu küfür eden adam ölürken küfür ede de gidecek. Geçen hafta söyledim, yine söylüyorum. Ölürken televizyonda dizi başladı mı diye son nefesini veren adam var. Dizi başladı mı diye son nefes mi olur arkadaşım? Bu nasıl bir hayattır ya? Ya nasıl insansınız ya? Yazık değil mi bu insanlara? Sen bu adamı düşünmüyor musun? Belki de senin baban öyle. Belki de senin anan öyle. Her ne bir vardır illaki birinin böyle müptezel arkadaşı, müptezel bir akrabası. İlla ki televizyon değil. Sokak başından ayrılmaz. Gece on iki bir köşe başında. Arkadaş ne yapıyorsun sen ya? Hiç ayrılmıyor köşeden ya. Yanında kimse de yok ha. Deli gibi böyle sağa sola bakıyor. Elinde tesbih abi. Bağcılar barzosu almış öyle böyle tesbih. Hiçbir şey de yapmıyor. Ne yapıyorsun baba, sağa sola kesiyorum diyor. Ya arkadaşım bir zikir, bir abdest, namaz, hiçbir şey yok.
Ya işte sen ömrünü böyle geçirirsen kardeşim, barzoluk yaparsan kusura bakmayacaksın. E Bağcılarlıyız, Bağcılarlı'ya söylüyoruz. Ne yapalım yani? Elinde tesbihle kardeşim böyle oturursan, el alemin karısını kızını kesersen gece on iki bir böyle böyle hiçbir şey yapmıyor. Onun bir de Bağcılar oturuşu var biliyorsunuz değil mi? Çömelerek böyle. Hele hele ağzında sigara burada. Bu nasıl bir hayat? Öbür tarafa bakıyorsun kardeşim. Adam medresede. Camiye, her tarafa gidiyor, sohbetlere koşuyor, tebliğ yapıyor, davet veriyor. Bu adam nasıl ölecek? Sen nasıl öleceksin? Bir hesap et.